Kalaycı! Kalaycı! A! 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 Kalay değil. Yani <laughs> oldukça zor bir deney olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, siz bilmezsiniz ama eskiden kalaycılar böyle bağırırlardı. Evde ne kadar bakır, işte efendime söyleyeyim bakır, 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 metal. Bunları kalaylar parlatırlardı. Böyle ateş yakarlardı. Bir takım işlemlerle o annelerimizin ellerinin değdiği o nadide çaydanlıkları, efendime söyleyeyim tencereleri parlatırlardı. Bak geçmişe gittim ya. Yaşlandım mı ben ya? <laughs> Kalaycı. Artık kalaycılar yok. Çünkü bakır yok. Kimse bakır kaplarda bir şey pişirmiyor. Kalaycılık mesleği öldü. Biz de bugün ekip olarak kalaycılığa başlamayı düşünüyoruz. O yüzden bu deneyi yaptık sizin için. Evet, bugün kalay kristal deneyi yapacağız. Fakat önce malzemelerimiz neymiş? Gelin onları tanıyalım. Malzemeler: kalay klorür solüsyonu, iki adet ataç, kablolar ve timsah kafaları, güç kaynağı, petri kabı, filtre kağıdı. Şimdi kalay oksijenle çok kolay reaksiyona girmiyor. Bu yüzden aslında kullanılıyor. Yani çok fazla reaksiyona girmediği için öyle oksitlenme vesaire olmuyor. Dolayısıyla kalay çok önemli burada. Önemli bir malzeme. Biz de bugün e, size bunu daha yakından göstermek istedik. O yüzden malzemelerimiz var. Şöyle bir kap var. Kabın etrafına, daha doğrusu iki tarafına ben iki tane ataç taktım. Gördüğünüz gibi bildiğimiz ataç. Her evde bulunan ataçlardan. Şöyle bir şey var. Saf su var. Saf su ulan çok safsın ya. Mesela bak bir şaka yapalım bununla ilgili. Nasıl bir şaka olabilir? İşte yok, onu onu konuşturacağım şimdi. Mesela ne der ki bu su? Neyse şu an aklıma bir şaka gelmedi. Aklıma gelirse yaparım. Evet, saf su. Evet, bu da özel selülozdan yapılmış bir filtre kağıdı arkadaşlar. Şöyle bir kalay şu an katı halde. Birazdan onu süzdüreceğim. Hunim var. Huninin içine bu filtre kağıdını koyacağım. Şu iki solüsyonu filtre kabının içerisine dökeceğim. Bu kağıdın amacı da şu partiküllerin kağıtta kalması. Yani burada tam bir sıvı elde etmeyi istiyorum. O yüzden kağıdı dörde katlıyorum arkadaşlar. Beherim var. Beherimin içerisine önce yüz mililitre kadar saf su ekliyorum. Saf su içilmez bu arada. Bu da bir ek bilgi olsun. Evet, şimdi bunu kenara koyuyorum ve kalay katı haldeki içine ekliyorum. Yaklaşık beş gram civarında. Hepsini döktüm. Bunu biraz karıştıracağım. Çubuğum nerede?
Çubuğumla karıştırıyorum. Bunun hepsi çözünmeyecek arkadaşlar. Zaten kağıt da biraz o yüzden. Yani çözünmeyeceğini biliyorum. Yine de karıştırıyorum. Çözünse, ne kadar çözünse bizim için iyidir. İçine döküyorum. Petri kabıma yeterince solüsyon koymuş oldum. Bunu bir kenara alıyorum. Şu anda ataçlarımın da uçları sıvıya değecek kadar derinliğe ulaştım. Ne yapacağım? Güç kaynağı. Güç kaynağı bağlıyorum. Evet. Şimdi olayın daha iyi gözükmesini sağlamak için bunun altına siyah bir şey koyacağım. Ve bu güç kaynağını ataçların ucuna bağlayacağım. Güç kaynağı dediğimde dokuz voltluk pil arkadaşlar. Uçlarındaki de bu timsah kafaları. Ve bakalım nasıl bir reaksiyon izleyeceğiz. Evet. Görüyor musunuz? Bakın. Sol tarafta kalay kristalleri oluşmaya başladı. Çok güzel ya. Harika gözüküyor. Arkadaşlar gerçekten böyle şeyleri gördükçe diyorum ki iyi ki bilim var. Harika ya. Böyle kırk ayak ki. Uf, şu güzelliğe bak ya. Devre tamamlanır tamamlanmaz yükseltgenme indirgenme reaksiyonu başladı ve kalay kristalleri kendini gösterdi. Burada akım ne kadar yüksek olursa reaksiyon hızı o kadar yüksek olur. Tabi solüsyon ısısı da buna bağlı olarak yükselir. O yüzden burada dikkatli olmanız lazım. Siz bu deneyi evde yapmayın. Ben sizin yerinize yapıyorum. İşte bu reaksiyon bir redoks reaksiyonu arkadaşlar. Burada başka bir molekül yerine indirgenme ve yükseltgenme elektrik akımındaki elektronlar sayesinde olur. Temel olarak devrenin bir ucunda yükseltgenme olurken diğer ucunda indirgenme olur. Pozitif tarafta kalay iki elektron vererek kalay artı dörde indirgenirken negatif uçta kalay artı iki elektron alarak kalay sıfıra yani metalik kalaya yükseltgeniyor. Şimdi gelin bir de şöyle yapalım. Tersine çevirelim. Bakalım o zaman ne olacak? Şunları çıkartıyorum. Ters çeviriyorum reaksiyonu. Elektron işlemini, yönünü değiştiriyorum. Evet bakın bu sefer de diğer tarafa doğru bir kristallenme durumu oluyor. Ben yavaş yavaş görmeye başladım. Evet görüyor musunuz? Bakın sağ taraftan, yani bu taraftan bu tarafa doğru ufak ufak hareketlenmeler var. Ben görüyorum. Evet, reaksiyonu tersine çevirdiğimizde bakın bu sefer de bu taraftan kristaller öteki tarafa doğru gitti ve metalik kalay diğer tarafta oluştu. İlkinde tabii daha bir etkili görmüştük onu. Orada daha böyle diye gitti. Burada da yine gördük ama daha bir he, az gördük ama olsun. Amacımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Peki bu kalay sadece böyle efendime söyleyeyim bakırları falan böyle parlatmak için mi kullanılır? Hayır. Bunun başka kullanıldığı alanlar da var. Nerelerde mesela? Kalay klorür hidroklorik asit içerisinde çözünerek bu çelik kaplamalarda kullanılır. Hatta içecek kutularında vesairede kullanılıyor. Tekstilde kullanılıyor, boya sabitlemede. Efendime söyleyeyim ipeğin ağırlığını arttırmada kullanılıyor. Dolayısıyla kalayın birçok kullanım alanı var. Evet, bugün kalayı öğrendik. Kalayla ilgili birçok yeni bilgi elde ettik. Şimdi size sorum geliyor. Soru.
Deneydeki reaksiyonda indirgenme ve yükseltgenmeyi oluşturan aşağıdakilerden hangisidir? A. Elektrik akımındaki elektronlar. B. Reaksiyonla açığa çıkan moleküller. Evet, bu haftada deneyimizin sonuna geldik. Napolyon dedik, düğme dedik, kalay dedik, bir sürü yeni bilgi edindik. Bakalım haftaya neler öğreneceğiz? Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.
Like a ghost on the inside.
Hoşça kalın.
There's an emptiness. Oh, can you tell me what you know? Calm my brain. Tell my heart not to explode. Hey, hey, getting closer every day. Hey, hey, getting closer every day.